Şimdi bugün parti meclisi seçimi var. Ee, Özgür Özel dün sözü verdi. Dedi ki ben seksen bir ilin bana destek versin vermesin seçilmiş il başkanlarıyla parti meclisi için bir anahtar liste yayınlayacağım. Ondan sonra döneceğiz, bakacağız işte kurultay delegeleri neye karar verirse o parti meclisi o şekilde ulaşacak. Ama benim Serap Belovacıklı'dan anladığım şu. E, genel merkeze yakın ekip genel başkanlık seçimine odaklandığı için ve öte taraftan bu seçimi de kazanacaklarını düşündükleri için aslında parti meclisine bir bak kazanalım bakarız e, yaklaşımı daha böyle belirginmiş gibi gözüküyor. Şimdi orada da bir strateji var. Çünkü e, o da çarşaf liste. Nihayetinde delegeden oy alan isimler parti meclisine girebilecek. E, ve altı yüz civarı oy almıştı biliyorsunuz son turda da Kemal Kılıçdaroğlu. Orada altı yüz civarı bir delege var. O delegelere dayanarak belki parti meclisinde hali hazırdaki Büyükşehir Belediye Başkanları ve parti e, yönetiminde bulunmak isteyen, orada etkisini devam ettirmek isteyen isimler sürecin içerisinde yer almaya çalışacaklar. Bir strateji orada da yapılıyordur muhtemelen. Ancak e, tabii dünden az önce Ekrem İmamoğlu'nun dün kurultaydaki konuşmasını verdik. Ekrem İmamoğlu gece saat üç, üçe kadar zaten e, kurultay salonundaydı. Divan başkanı, divandaki görevi devam edecek. E, ama sabah e, yüzüncü yıl maratonu için İstanbul'a geldi. İstanbul'da konuştu. Ondan sonra devam edecek. İnanılmaz bir tempo. Gelin birlikte bu sabah İstanbul'da ne söyledi ona bakalım.
Yaptığımız bu kurultayda e, Sayın Özgür Özel Genel Başkanımız olarak seçildi. E, başarılar diliyorum. Türkiye demokrasisi açısından da kıymetli. E, çünkü bir kurultayla, bir genel kurulla belki de Türkiye'de ilk defa bir lider değişimi de yaşanıyor. Bu da özel bir durum. Tam da Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışan bir durum aslında. Ben kurultayda kurultay başkanı olduğum için demiyorum bunu ama çok az belki incitici anlar yaşandı. Onun dışında yine karşılıklı sevgi, saygı çerçevesinde bir kişi eğer hata yapmışsa da özrünü dileyerek e, mesaj dolu bir gündü. E, bugün devam ediyor ama ben bu yüzüncü yıldaki maratonu tabii ki ıskalayamazdım. Sabah erkenden İstanbul'a geldim ve bu anı yaşadım. Şimdi Ankara'ya döneceğim.
Uyuyabildiniz mi?
Köprüye yok, uyuyamadım. Herhalde bir gün daha uyumayacağım ama olsun. Bazen bunu yaşıyoruz. Ee, şu anda hiç uyumayacakmış gibi de çalışacak bir motivasyonum var, onu söyleyeyim.